Emin misin sen şirketten geldiğine? 5 dakikada geldin.
Şirketteyim demedim, meşgulüm dedim.
Anladım. Ne biçim bakıyorsun öyle?
Nasıl bakıyorum?
Böyle bir acıyarak bir şey, bir garip bakıyorsun.
Yo. Evet. 10 dakika dedim.
Süre de başlat istersen Nejat.
Sen ne huysuzsun ya. Aylık sana yaramamış ha.
Ha, sana da pek bir iyi gelmiş ya. İyi gördüm seni.
Her zamanki halim. E tabii 2 haftadır görmeyince unutmuşsundur sen.
Yok. Bir renk gelmiş yüzüne. Bir şey olmuş sana.
Kötü görünmemi isterdin değil mi Suna? Bu şimdi benden sonra bitmiştir, bir göreyim rahatlayayım dedin, o yüzden çağırdım.
Ne alakası var? Ha? Alakasıyla benim alakam yok zaten. Öyle bir alakasızlık kombosu gibi bir şey bu yani. Alakası yok.
Anladım. Cesaretini yeterince topladıysan sor hadi sor.
Aylin'le Kayra'nın arası nasıl?
İyi. Sürekli beraberler. Hatta Aylin arada bizde kalıyor filan. Kayra da bayağı benimsedi Aylin'i. Sen de böyle istiyordun zaten değil mi?
Evet. Çok iyi olmuş. Çok sevindim.
Sağ ol. Başka?
Senin aran nasıl?
Kiminle?
Hayri ile. Nejat. Eski karınla tabii ki.
İyi.
İyi. O kadar yani. İyi sadece. Anladım. Tabii şimdi sürekli bir de siz vakit geçiriyorsunuz. Otomatik olarak Kayra var.
Yani.
Yani. Ne iyi. Çok iyi. Çok sevindim. Ne mutlu.
Niye ilgilendiriyor seni bunlar?
İlgilendirmiyor. İlgilendirmiyor hocam. Niye ilgilendirsin? Yani aslında ilgilendirebilir. Yani baktığın zaman ilgilendiriyor ya. Hadi bakalım ilgilendiriyor. Ne yapacaksın?
Ya ilgilendiriyor mu ilgilendirmiyor mu? Takip edemiyorum seni şu an.
Aylin'le aranda bir şey var mı? Bir tık yersiz olmuş olabilir ama ben artık delireceğim. Benim bunu öğrenmem lazım Nejat.
Buna cevap vermeyeceğim.
Nejat, çok basit. Evet veya hayır diyeceksin. Çok yormayacağım seni.
Yorum yok.
Yorum yok, güzel. Ben <laughs> yani okulda bile konuşuluyor yani. Dillenmiş artık, böyle bir dedikodu olmuş. Ya Meltem dedi bugün. Demiş Meltem birilerine bir şeyler söylemiş. Benim kulağıma kadar geldi yani, sen düşün.
Okula mı geldin sen bugün?
Yo. Yani gelmedim.
Önünden şöyle bir geçiyordum, rastladım. Yapmam genelde öyle, geçmem hiç.
Bizi takip ediyorsun.
Evet ya. Sizi takip ediyorum. Ne var bunda? Evde, okulda, işte her yerde peşindeyim. Tamam mı? Var mı? Yeni ayrıldık biz. Yeni ayrıldık. Ben daha adaptasyon sürecindeyim ya. Bir alışmaya çalışıyorum. Bir şey oluyor. Delirdim belki. Sana ne ya? Sana ne? Stalkluyorum seni. Hadi bakalım. Ne yapacaksın? Stalkluyorum seni. Hadi mahkemeye ver. Hadi.
Ya ne mahkemesi, kendi kendine bağırıp çağırıyorsun, gelin güvey oluyorsun burada ya.
Sorunun cevabını ver hadi.
Cevap yok. Çünkü 10 dakikada oldu.
Nejat. Nejat söylesene.
Bizi izlemeye devam et.
Nejat. Nejat. Ya cevap versene, kafayı yiyeceğim ya. Alo. Ay gidiyor ya. Ay gidiyor. Aa, bravo git. Git ya, anca gidersin zaten. Uyuz. Pis. Bir de el sallıyor. Uf.